Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gece aydınlatır da ortalığı. Tabii ki aracımızı deldirmiyoruz. Utku, eline sağlık kardeşim. Ay yavrum da yapıyorsun sporu. İşte aracımız da bu halde. Aynen.
Herkesten bir anı saklar bu yollar.
Aynen. Herkesten anı saklar bu yollar demiştik.
O sekiz kırk ikiyi tanıtacağız.
İnşallah abi. Ne oluyor ya? Bir bardak çıngırtı seks çıktı. Ufak bir hata çok şeylere mal oluyor. Onun için hiç gerek yok. Arkanda var damperle kütür kütür gidiyorsun vallahi. Akşam akşam polisten ceza yemeyelim bir daha. Ledler tamamen bitmedi arkadaşlar. Devamı gelecek. Hoşçakalın, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün video açılışımızı Bolaman'dan yapıyoruz. Bolaman'dan yapıyoruz. Çünkü neden? Aracımıza yola çıkmadan önce elektrik işimiz var dedik ve Utku kardeşimiz bugün müsait oldu. Ve şimdi yapmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi sizlere burada açılışı yapmışken Utku kardeşimizin işçiliğini de görmenizi istiyorum. Aracımıza neler yapıyoruz onları görün istiyorum. Hadi bakalım şimdi Utku kardeşimizi izlemeye hep birlikte. Sana ceza şimdi. Beni dün akşam dört saat beklettin. Sana şimdi ceza, bunları yapıyorsun.
Olsun abi, canı sağ olsun.
Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Güzelce halledeceğiz.
Selektörü nasıl?
On numara. Süper.
on numara.
Müşteri memnuniyeti her zaman önemlidir abi.
İyi, bakacağız müşteri memnuniyetine. Bu ampullerimi kaybetme, onları alacağım ben.
Yok, orijinalleri burada. Şimdi Onlar bir yılda garanti de ha.
Bunları bırak öyle. Bir yıl garantili mi? Ben bilmem. Benim garantim sensin, ben bilmem.
Şimdi buradayız abi.
Ben markanın verdiği garantiye bakmam. Ben ustanın verdiği garantiye bakarım.
Her zaman buradayız.
Bunları da led yapamıyoruz değil mi şunları?
Neyleri? Onlar uzunlar. Onlar da yapacağız şimdi.
Yok hani ee, gündüz park var ya.
Gündüz var şunlar.
He şu.
Komşu on birler. Onları bakalım da onların beyazları vardır.
Onun yok değil mi şey beyazı?
Bakar şimdi.
Varsa onu takalım madem. Olmuş hepsi beyaz olsun da.
Aynen.
Yapıyorsun lan bu sporu. He?
İşler bizde abi.
İlayda Otoelektrik ilk defa bir kendine geldi yani. Adam gibi adam. Babandan yoksa iş olmazdı yani. Babanın yapacağı olduğu işti bunlar. Babam yar, bugün git yarın gel. Bugün git yarın gel. Sen de ona benzeme bak. Ona benzersen bozuşuruz.
Bunlar daha iyi değil mi? Şimdi öbür lambalar mesela e, ne yapıyordu?
Abi sen var ya, kesme yapıyor.
Kesme yapıyordu.
Ama bu farları taktığın zaman, şu gece yola gittiğin zaman var ya, diyeceksin ben kör gidiyormuşum yola.
Bir... Vallahi mı? Zaten bir ampul kesti mi? Ampul kesme kaç para bir ampul tanesi?
<laughs> Sarılar mı?
He.
Sarılar zaten kısalar ki şu an elimde olan Osram var. Orijinal ampul.
He.
on tanesi kırk beş lira.
kırk beş lira.
Aynen.
Bir kırk beş kesti. İki ay sonra bir daha gibi kırk beş daha zaten bunun parasını çıkarıyor.
Aynen. kırk beş. Bunda da bir yıl garanti var. Bir yıl için herhangi bir şey olursa malzeme, malzeme bizde.
Tamam diyorsun değil mi?
Aynen abi.
Şu uzunları bir selektör yap bakayım nasıl yani. Sisler tamam. Kısalar tamam.
Güzel, kısa farlar, uzun farlar.
Bu gece gece aydınlatır da ortalığı.
Şakır şakır.
Vallahi mı? İyi hadi bakalım, eline sağlık. Şimdi başla.
Başlayalım abi.
Şimdi başla. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Her şey sizler için. Unutmayın. Evet arkadaşlar, Samsun Ordu Karayolu üzerindeki İlayda Oto Elektrik'te şu an Utku kardeşimizle birlikte hem yardım ediyorum. Aracım işlerken bitsin diye led döşemelerine başladık. Şimdi ufaktan böyle montaları yaptık, daha bağlamadık. Yeni başladı sağ olsun kardeşimiz. İnşallah hava kararmadan bitecek.
Helal abi.
Şimdi çakarları bağlıyor. Tabii ki aracımızı deldirmiyoruz. Bu deliklere denk getiriyoruz. Sadece buradaki plastiğe vida atıyoruz. Aracım deldirme yok. Şu ön panjuru yapacağım. <clears throat> Bir de ayna topuzları taktıracağız oraya. Zaten farlarımızı xenon yaptık. İnşallah yavaştan yavaştan her şeyi yapacağız Allah'ın izniyle. Utku, ne zamandır bu işi biz böyle?
Biz ne zamandır bu işi yapıyoruz? Abi biz öğlenden beri buradayız.
Öğlenden beri buradayız değil mi?
Aynen. Ama fazla bir işimiz kalmadı ya. Bir saate.
Düğmeleri, düğmeleri ne tarafa yapacaksın?
Düğmeler şoför mahalli tarafında olacak. İki tane ince düğme koyacağız. Ee, çakar ledlerimiz ayrı, ön panjurlar ayrı olarak iki tane düğme koyacağız.
Tamam, sigorta da koyacağız değil mi düğmeni buraya?
Araya sigorta koyacağız. Sigorta panosunda e, yer olmadığı için bu ayrı ayrıca takılan lambalara bu görmüş olduğumuz yerde aracın ana merkezine sigortanı oraya yerleştireceğiz. Güzel bir şeyler olacak abi ya.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Az bir işimiz kaldı.
Emeğimize değecek diyorsun yani.
Aynen öyle abi.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Utku eline sağlık kardeşim.
Rica ederim abi.
Şimdi ne kaldı? Sadece düğmeleri yerine montalamak kaldı değil mi?
Aynen.
Bir saatlik daha işiniz var.
On, yok yok. beş dakika.
Yok yok. beş dakika işimiz var.
Hı?
Ne?
Hadi hadi.
Hı? Mi?
Hadi atın şu beş dakikayı.
Hadi hadi gidelim.
Şu ön panjura da bir, iki, üç.
Buraya öne mi?
Aynen on tane de veya altı, yedi tane. bir, iki, üç.
üç, altı.
Az dur, az kafamı karıştırma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de ön panjura sarı. yedi veya sekiz tane.
Aynen.
Güneşli ama.
Aha.
He.
Ee, aynen.
Bura olmadan olmaz biliyorsun değil mi?
Olmaz, çıplak kalır.
Aynen.
Yani oraya da yapmamız lazım. Bir dahaki gelmemde böyle erken ayarlayacağım. Ee, ön panjura, ayna topuzları, üst topuzları.
Üst takoz ledler. Aynı. Aynen. Ayna küpelerinin üst rüzgarlar.
Tamam mı? Onlar uzun sürmez herhalde.
Yok, bu kadar uzun sürmez.
Değil mi? Burada bu çok oyaladı çünkü.
Bunlar biraz teferruatlı olduğu için bu iş.
Baba hep beyaz yaptım bu zamana kadar. Şimdi sarı yaptım ama harbiden de değdi yani.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Aynen.
Hadi, hadi, hadi. Dak düğmeler dak.
Hadi bakalım Utku, hadi başlayalım hadi. Farlarımız da xenon oldu, sıkıntı yok. Senin gibi böyle şak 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 ettireceğim. Yaşar!
Oldu, oldu. Bak bakayım farlara.
Düğmelerimiz. Sisler aç. Sisler açık.
Sen bir selektör yapsana. Bir bakayım şuna.
Tamam şimdi oldu.
Oo! Ay yavrum be. Yapıyorsun sporu.
Tamam. Orijinal mi?
Ha, tamam.
Sina
Apavi. <laughs> Bolaman. İlayda Oto Elektrik'ten selamlar. Utku kardeşim hadi bakalım. Son rutuşları yapalım.
var bunların yok yani.
Yok. Evet arkadaşlar şimdi işimiz bitti. Utku kardeşim eline sağlık. Bir dahaki sefere görüşürüz inşallah.
İnşallah abi.
Daha bitmedi. Daha devamı gelecek. Güneşlikler falan var. Rüzgarlıklar var. Ayna altı topuzlar var. Ama bu gecelik mesai yeter. Ama Zeno farlar da iyi oldu ha.
Ha?
Farlar da iyi oldu.
Aynen.
Fatsa Bolaman, İlayda Oto Elektrik, Abdullah Bey, Abdullah Tepe, Utku Tepe. Geliyorum kral. Sen devam et, geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yola devam. Yolda görüşmek üzere. Hadi bakalım, her şey sizler için. Evet arkadaşlar şimdi burada işimiz bitti.
Ya bismillah çıkalım bakalım. Av arkaya baksana, arabaya vurmasın.
Devam et, devam et. Ben arkaya vurmam.
Jibe vurmasın, jibe. Polis görür diye kapattım. Akşam akşam polisten ceza yemeyelim bir daha. Zaten bir üç yüz on beş lira yedik. Zaten bu yolu kesmişler. Abo dondum dondum. Bu ne soğuk ya. Uş. Anam, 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 anam. Arkadaşlar öyle bir soğuk var ki dondum, dondum. Uş. Şu şerit takibini kapatalım. İleriden şimdi dönüş yapacağız tekrar geri Trabzon tarafına. LED'ler tamamen bitmedi arkadaşlar. Devamı gelecek ama ee, ne zaman olur bilmiyorum ama geç olduğu için saatimiz on oldu. Ben şu saatte Rize dedim yani. İnan bugün saat on birden beri buradayım. Yani çocuk yani elinden geleni yaptı sağ olsun. Bu kadar oldu yani. Ama devamı gelecek, merak etmeyin. Şimdi şuradan bir dönelim. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi e, Kopal'a geldik. Kopal'da e, yemek yiyeceğiz. Yalnız şöyle bir durum var. Yani bu akşam ledleri yaptırdık ama ne yazık ki ileride polisler gördü bizi. Büyük ihtimal inşallah onlar biz gidene kadar çevirmeden çıkarlar. İnşallah ben gidene kadar çevirmeyi bitirirler. Çünkü beni gördülerse büyük ihtimal çevirirler. Onun için biraz istirahat edeceğim burada, mola vereceğim. Onların kalkmasını bekleyeceğim. Yoksa öperler beni akşam akşam. Bugün bir ceza yedim. İkinci cezayı kaldıramam. Şimdi karnımı doyurmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Kopal Alabalık Dinleme Tesisindeyiz. Herkese sevgiler, saygılar. Kızdı. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Yaşar kardeşimle birlikte çıkacağız yola. Ya Bismillah deyip.
Çevirme vardı. Dedim lan acaba beni gördüler mi? Ledlerim, çakarlarım yanıyordu. Tam karşı karşıya geldik böyle. Ee, biraz endişelendim tabii ki. Lokantada yemeğimi yedim. Bir baktım Allah'ıma da şükürler olsun ki kalkmışlar, gitmişler. Şimdi rahat rahat gideceğiz inşallah. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ya Bismillah. Hadi Yaşar'ım. Bu da bizim yavaş Yaşar'ım. Yavaş yavrum. Hadi bakalım. Baba bu yol biter mi ya? Bu yol biter mi ya? Saat kaç oldu ya? Saatimiz arkadaşlar tam bire beş var. iki üç. Büyük ihtimal ben üç üç buçuk gibi Rize'de olurum. Şu an gidecek olduğum yere sadece ben tek gidiyorum. Bir araba yarın sabaha kaça çıkacağım dedi ben dedi. Ben burada ol, ben de aynı yere gittiğim için kendisi sabaha kaça çıkacakmış. İyi oldu. Ben boşaltana kadar gelir. Ben de yarın boşalttıktan sonra ee, <clears throat> inşallah E T taşımacılığın sayesinde yükümüzü ayarlayacağız. Nasibimiz varsa alacağız. Ardeşen pazara, pazardan geri döneceğiz. Rize'ye geçeceğiz. Rize'den pazara geçeceğiz. Dönüşümüzü bakacağız. Allah büyük. Allah rızkımızı kesmediği sürece her daim yükümüzü buluruz inşallah. De bugün benim araba biraz nasıl diyeyim, böyle bir safsaklama var. Böyle ne bileyim bir ağırlaşma var arabada. Ağır çekişte mekişte. Hayırdır inşallah. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz da şu an çarşı başına doğru gidiyoruz. Şerit takibini kapatalım. Yaşar, arkanda var damperli. Kütür kütür gidiyorsun vallahi. İşte annemin, e, annemi kaybettiğim günlerden birisi. Şubat yirmi bir yirmi iki. Ben hala annemin yani yokluğuna alışamadım. Sanki böyle Yani köye gidecekmişim de böyle annem beni kapıda karşılayacakmış gibi hissediyorum. Öyle bir düşüncem var. Bu düşüncem, bu hissim hiçbir zaman kaybolmadı. Hep içimde var oldu. Hala da var oluyor. Mesela benim evde Halil Bayraktar kardeşim, Görele'de Halil Bayraktar kardeşimin yaptırdığı bir bardak var. Yaptırdığı bir bardak var böyle. Annemin resmi var bardağın üzerinde. Benim küçük kızım Azra'nın, bir de Güven kardeşimin e, kızının bebekli fotoğrafları var. Biri sağında, biri solunda böyle. Bir de gençlik yıllarında anneannemin yanındaki fotoğrafını bir bardak, kupa bardağı yaptırmıştım. Geçen akşam evde yemek yiyorum. Azra'ya dedim ki, kızım dedim, bana bir bardak su verir misin? O kurban olduğumda gitmiş o bardağa suyu doldurmuş. Bana getirdi. Ve bana dedi ki, baba dedi, babaannemi özlemişsindir dedi. Bardağı vereyim de su iç dedi bana. Ben o bardağa böyle dondum kaldım yani. Bardağa baka kaldım. O annemin o yüzünün gülüşünü falan gördükçe ben içim paramparça oldu. Ha bunu size niye anlatıyorum? Belki beni yanlış anlayan olabilir. İşte bak işte videosunda annesini anla- anlatıyor, ağlıyor falan diye. Herkes istediğini desin, umurumda değil. Çünkü ben bunu anlatma sebebim arkadaşlar, annenizin değerini, kıymetini sağlığında çok iyi bilin. Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Yani yolculuğun sonuna geldik derken yani varacak olduğumuz yere vardık. Şu an Rize'deyim, Salah'da. Tam dört kırk beş dakika mola verdim, buraya düştüm. Şükürler olsun. Görmüş olduğunuz gibi burası Rize Salaha Doğuş Çay'ın fabrikası. İşte aracımız da bu halde. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Ama bu çakarların e, modüllüsünü bulmam lazım. Bu şekilde pek hoşuma gitmedi. İnşallah modüllüsünü bulursak daha da güzel olacak. Herkese hayırlı geceler. Sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese Rize Salaha'dan selamlar. Şu an <clears throat> Salaha'da işimiz bitti. Ve bizim buradan çıkış yapacağız. Kapını kapat kardeşim. Ulan kapının kırılması bir şey değil. Sana getireceğim seni. Kapıya üzülmem, sana üzülürüm. Hadi kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Baba görüşürüz yavrum. Kendine iyi bak. Bir de şu gıcırtıyı bir kesebilsem var ya. Ah! Gıcır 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 kafamı beynimi yedin ya. Vallahi billahi kafamı beynimi yedin ya. Burası Salaha yolu arkadaşlar. Şimdi Rize merkeze dönüş yapacağız buradan. Şuradan bir çıkalım hayırlısıyla. Oy. Güneş var ama hava acayip soğuk arkadaşlar. Yani güneşe aldanmayın. Güneş var ama soğuk. Ve benim bu Webasto bu gece niye çalışmadı? Çok merak ediyorum ya. Acaba hava mı yaptı? Mazota pislik mi geldi bunun şamandırasına? Ne yaptı bilmiyorum. Ne oluyor ya? Bir bardak çıngırtısı eksikti. Ha. Allah Allah. Şöyle çay hazırlığımızı da yapalım.
Evet arkadaşlar, şu an çok sevdiğim değerli abimin yanındayım. Rize'ye gelmişken Ali Samangül abimizi görmeden gitmek olmaz dedik.
Eyvallah.
Yani her zaman gidip geliyoruz, denk getiremedik. Yani geç geldik, erken çıktık, şu oldu bu oldu ama nasip bugüneymiş. Şimdi tekrar Samsun'a gideceğiz. Dorsemizi takacağız, geri geleceğiz ama iyi dere geleceğiz. Onun için bugünü fırsat bildim. Sağ olsun bana zaman ayırdı, geldi buralara kadar. Şimdi bana yola gitmek düşer. Bunun bir senin bir lafın vardı, neydi? Herkesten bir aynen.
Herkesten anı saklar yollar. Herkesten bir anı saklar bu yollar.
Aynen. Herkesten anı saklar bu yollar demiştik. Biz bu yolları her zaman giden kişileriz. Bu abimiz de bizleri yolda böyle gördüğü zaman fotoğraflayan, videolar çeken, bizim araçlarımızı tanıtan kişi. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Abimi takipte kalın. Ali Samangül Türk fotoğrafları biliyorsunuz zaten sayfasını. Bilmeyen kardeşimiz ziyaret etsinler. Çok güzel fotoğraflar ve videolar var. Sizlere tavsiye ederim. Ali
Ama burada kalmayacak tabii ki. Onu da söyleyeyim. O on sekiz kırk ikiyi tanıtacağız.
İnşallah abi büyük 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 bir zevkle bunu sana tanıtacağız.
Videolarımda yok yani. <laughs> Eyvallah.
Tamam.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugünkü yolculuğumuzu da sona erdirdik, şükürler olsun. Kazasız belasız. Şu an Dikbıyık'tayım. Ee, diğer dorseyi takmak için depoya geçeceğim. Orada beni bekliyorlar. Şöyle bir geçeyim. O diğer de dorseyi takacağım, geri döneceğim tekrardan. <clears throat> Saatimiz şu an arkadaşlar yedi buçuk. Benim yola çıkmam yine saat onu bulacak. Tabii ki uykumuzun geldiği yerde çekip yatacağız. Allah'ın izniyle. Yani direkt e, noktaya kadar gideceğiz diye bir ayet yok. En ufak bir hata çok şeylere mal oluyor. Onun için hiç gerek yok. Neyse, sizleri seviyorum. İnşallah bu videomuzu da beğenirsiniz. Bu videomuzu çünkü aracımızı farlarını led yaptık. Sonra e, aracımıza sarı ledler bağladık ettik. Umarım beğenirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.